Allah Allah, bu Aras nerede acaba? Burada da yok. Aa, uyumuş. Allah Allah, kapının zili çalıyor. Aras, Aras kalk oğlum, kalk.
Ne oldu?
Kapının zili çalıyor, biri geldi galiba. Gel canım, gel canım. Bir bakalım kim geldi?
Kim geldi?
Kim geldi canım? Bilmiyorum ki. Dur bakalım, zil çalıyor. Aç bakayım kapıyı. Aç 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 aç. Kim gelmiş? Aa, Aras, Tung Tung Sahur gelmiş. Kapat kapıyı, kapat. Aras, Tung Tung Sahur'a gelmiş. Ne yapacağız? Kaçalım, kaçalım.
Gel.
Kaçalım, kaçalım. Ay, ışıkları söndürüyor. Aras koş koş, saklan bir yere.
Kim geldi?
Saklan, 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 saklan. Saklan, perdenin arkasına saklan. Perdenin arkasına saklan.
Anne söndü.
Saklan, saklan, saklan. Ay Allah'ım, Tung Tung Sahur'a geldi. Ne yapacağız Aras? Aras ne yapacağız? Ya bizi bulursa? Ay saklan, saklan Aras, saklan. Otur, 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 otur. Aras kalk oradan Aras. Aras orası değil, şuraya saklan. Saklan Aras, saklan. Geç, geç, geç. Şu kanepenin arkasına saklan.
Geldi.
Evet evet, şuraya, şuraya, şuraya. Gel, gel, gel. <laughs> Orada değil, gel. Şuraya saklan, şuraya. Ay Aras, Tung Tung Sahur geldi bize.
Anne, anne sen de gel.
Ne yapacağız? Bu Tung Tung Sahur ne yapacak bizi? Allah'ım çok korkuyorum. Ay Tung Tung Sahur gelecek. Aras ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ben bilmiyorum ne yapacağız? Allah'ım. Ya bu Tung Tung Sahur. Ah! Ah! Işıkları yakıp yakıp söndürüyor. Geldi galiba. İçeriye mi girdi Aras? Ay.
Ne oldu sönmüyor?
Ne yapacağız Aras hiç bilmiyorum.
Kim söndürüyor?
Aras, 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 Tung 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 Sahur söndürüyor. Biz peki ne yapacağız? Bir düşünelim.
Anne söndüremedi.
Kimse de yok. Kimse de yok evde. Biz buna bir tuzak kurmalıyız. Ne yapacağız? Aras ne yapacağız? Aras ne yapacağız oğlum? Gel bakalım bir evin içinde mi? Gel. Gel canım gel. Gel gidelim bir arayalım ya. Bir yerlerde mi? Kapının arkasında mı yoksa? Ah, kapının arkasında yok. Gel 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 gel. Gel yukarıya bakalım. Yukarıda mı acaba? Of Aras. Senin odana falan girmiş olabilir mi?
Aa, önce bir şuraya bakalım. Şurada olabilir mi? Aç bakayım ışığı. Aç bakayım. Aa, buralarda olabilir mi? Burada yok. Gel Aras gel. Senin odana gidelim, bir de senin odana bakalım ya. Senin oyuncaklarınla falan mı oynuyor? Açalım ışığı. Aras bunları dağıtmış biri. Tung Tung Sahur dağıtmış olabilir mi?
Şunlar mı?
Ay evet ya. Masanın altına bak bir, masanın altına bak. Masanın altında mı?
Yok.
Yatağın arkasına bak. Yatağın arkasına. Buradan değil, git de bak, git de bak. Acaba akülü arabana binmiş olabilir mi? Akülü arabana. Orada da yok. Aras şuraya bak oğlum, şuraya.
Ne?
Git arabanın bisikletine. Ay bunlar nedir ya? Tuzak mı kurdu bize Tung Tung Sahur? Aras oraya bir bak. Onun altında olabilir mi?
Orada yok. Hayır.
Ayıcığın orada olabilir mi?
Ne?
Ay şuralara bakalım bir de. Yatağın arkasında da yok. Dolabın içine bakalım.
Şunun içine bakalım.
Ay dolabın içinde de yok.
Anne şunu da ver.
Neyin içinde? Arabanın içinde mi?
Ver bakayım.
Ah, ay al bak, al bak.
Bakalım.
Bunun içine saklanmış olabilir mi?
Aa!
Bak bakalım Aras, Tung Tung. Ay! Tung Tung Sahur onun içine saklanmış olabilir mi? Aras bir bak. Ay bir ses mi geldi?
Hayır ben attım.
Ay ben de Tung Tung Sahur geldi sandım.
Ben attım şunu. Ben şunu attım. O pislik.
Aras bir bak bakalım onun içinde mi?
Hey. Hey.
Burada mısın de, burada mısın de.
Burada mısın be? Evet dedi.
Allah'ım acaba yastığın altında falan mı?
Hayır.
Acaba nerede? Aras, Aras şu dolabı aç bir, dolabın içinde olabilir mi Aras?
Arabanın içinde. Ne?
Dolabın içinde olabilir mi? Orada mı?
Orada da yok.
Orada da mı yok?
Hayır, şunun içinde.
Ya onun içinde de yok. Aras sadece bence bizi kandırıyor.
Ne?
Aras başka yerlere bak. Şu oyuncak sepetinin çekmecelere bak. Aras çekmecelerde olabilir mi Tung Tung Sahur?
Yok.
Çekmecelere bak.
Anne gel bakalım.
Aras! Bir ses geldi. Buraya gelmiş olabilir mi?
Nereye?
Bilmiyorum, buraya gelmiş olabilir mi ya? Bir bak, bir bak, çekmecenin içine bak, çekmecelere bak.
Hayır, hayır, hayır. Anne gel bakalım.
Gel gel çekmecelere bakalım.
Gel bakalım.
Allah'ım ya, nerede bu? Çekmecenin içinde olabilir mi?
Hayır, yok.
Aç bakayım, aç bakayım. Ay orada da yok ya.
Ay, ay, ay.
Alta bak. Yok yok orada yok. Ay o değil ya. O poşet Aras ya. O değil.
Hayır.
Ay orada mı? Orada da değil. Orayı da kapat Aras.
Bakalım.
Orada da yok. Meyve sebze oyuncakların içine girmiş olabilir mi? Oraya da bak.
Hayır. Girmemiş yok.
Bir ses geldi. Gel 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 gel. Sanki balkondan bir ses geldi.
Balkondan.
Balkondan bir ses geldi.
Anne bu ayıcık.
Ay dur dur dur. Aras bir balkondan bir ses geldi. Bakalım.
Kimse
Aras Tung Tung Sahur burada. Aras, Aras kapat kapat. Kapat kapat.
Kapat Aras, kapat kapat oğlum kapat. Allah'ım ya Rabbim, buraya gelmiş Tung Tung Sahur. Gel canım gel, ne yapacağız ya Rabbim.
Koş.
Buradan da kaçalım, hemen ışığı söndürelim. Işığı söndürüp hemen kaçalım.
Anne.
Aras bu Tung Tung Sahur bizi bırakmayacak peşimizi.
Ya anne, anne hiç, hiç.
Hemen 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 gidelim aşağıya saklanalım Aras.
E, nereye saklanalım?
Ya bilmiyorum nereye saklanacağız ya.
O zaman kutuda.
Bence evin içine giremedi. Evin içine giremediği için de balkonda geziyor.
Ne?
Kaç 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 kaç.
Ne? Nereye saklanalım?
Ya bilmiyorum ya.
Nerede?
Ya bilmiyorum, yastığı da alalım.
Kumanda.
Gel gel gel.
Ne?
Gel gel otur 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 otur. Ay ay git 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 ileriye git ileriye git ileriye git ileriye.
Anne, anne bir tane de alalım.
Saklan saklan.
Anne bir tane de alalım.
Şunu da şunu da çadır yapayım sana.
Anne bir tane de alalım.
Aras'cığım. Ne yapacağız bu Tung Tung Sahur?
Anne bir tane de alalım.
Aras. Aras yine kapı mı çalıyor?
Hı hı.
Tung Tung Sahur geldiyse. Açsak mı acaba?
Açalım.
Açalım mı açmayalım mı?
Açalım.
Bir düşünelim.
Ne yapsak?
Bilmiyorum, ne yapalım?
Kutunu.
Bir açalım mı kapıyı, açmayalım mı? Tung Tung Sahur geldiyse ne yapacağız mesela?
Açmayalım.
Aras ne yapacağız oğlum? Ya Tung Tung Sahur geldiyse açalım mı kapıyı?
Açalım.
Hadi gel açalım.
Yapacak bir şey yok.
Evet yapacak bir şey yok. Gel. Gel canım, nereye koy?
Nerede?
Bakalım kapıyı açalım bakalım.
Anne kıpırdıyor.
Bakalım ne geldi? Aç bakayım Aras.
Kıpırdıyor mu?
Bakalım. Ay o ne Aras? Aras dur. Aras belki o. Onun içinde bir şey vardır. Aras dur, sakın açma. Sakın açma Aras.
Kıpırdıyor.
Kıpırdıyor mu?
Uy.
Götür götür içeriye götür, içeriye götür.
Kıpırdıyor, kıpırdıyor.
Aras'cığım açmayalım onu bence.
Açalım.
Aras'cığım açmayalım, Aras'cığım açmayalım bunu. Aras, Aras bekle oğlum, açma.
Ne yapacağız?
Aras hiç bilmiyorum. Git bir yanına kutunun, bir dinle bakayım. Bir dinle.
Hey.
Kim bırakmış olabilir biz bunu?
Ne dedi?
Kim bırakmış olabilir anneciğim bunu?
Kofe.
Ay hayır hayır açma açma dur ya. Ben çok korkuyorum.
Ne bu?
Aras Aras elimi tut, çok korkuyorum. Ne yapacağız Aras?
Anne dur.
Aras Aras ya içinden Tung Tung Sahur çıkarsa ne yapacağız?
O zaman dur. Pa, pa.
Aras hayır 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 hayır. Bence yavaşça git, yavaşça yanına. Git yavaşça. Git.
Açayım mı?
Yavaşça aç. Yavaşça aç. Ne? Aras o ne? Aras! Aras Tung Tung Sahur! Aras Tung Tung Sahur! Ay kaç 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 kaç. Aras Aras ne yapacağız? Aras Tung Tung Sahur burada. Aras Aras Tung Tung Sahur. Aras kaç. Aras kaçmamız lazım. Bizim bu evi terk etmemiz lazım. Aras kaç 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 kaç. Kaç Aras kaç. Kaç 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 kaç.